Türkiye'nin bir numarası Number One TV ekranlarında BenQ Joyzone'un artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz ve Bora Meriç'le sohbetimizi noktalayacağız maalesef ama yine biz bir araya geleceğiz sonuç itibariyle.
Bitmesin ya, çok güzeldi.
Biz alıştık birbirimize, gayet de keyifli olacaktır herhalde.
Çok keyifli, çok çok süper bir program, çok iyi bir kanal.
Öyle değil mi? Şimdi teşekkür ederim.
I love BenQ.
Sağ olun. Şunlardan seçebilirsiniz hediyelerinizi.
Laptop seçtim.
Laptop bir adet BenQ'dan yazalım. Yazalım Bora Meriç'e. <laughs> Efendim 16 yıl sonra elinizde olacak şekilde onu ayarladık.
İnşallah.
Evet. Şimdi albümde bir şarkı var. Üçüncü şarkı bu Şifreler şarkısında özellikle dinleyicilerin de merak ettiği bir bayan vokal var.
Evet.
Çok gözde bir ses, çok can alıcı bir ses.
Evet, doğru.
Kimdir efendim bu hanımefendi?
Bu hanımefendi benim çok eski bir arkadaşım. Sevgili Şevin Baysal.
Evet.
Şevin normalde müzikle çok birebir ilişkili bir insan değil. Hatta çok ciddi bir finans kurumunda çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat müzik çok vazgeçilmez bir hobisi.
Hı hı.
Bir gün bana gelmişti ve o arada ben bu şarkının taslağını gerçekleştirmiştim. Bir denemek istedi, kulaklığı taktı. İlk defa stüdyo kaydı yaptı ve o kaydı biz olduğu gibi albüme kullandık.
Hı hı.
Bu herhalde Allah vergisi denen şey bu olsa gerek diyorum ben.
Evet. Hiç daha sonrasında tekrar oku olmadan bir kere kaydetti ve onu albümde kullandık.
Tek kayıtta. Evet, 3 kanal kaydettik, 3 kanalı koyduk oraya.
Evet. Vallahi ona da teklifler gelecektir diye düşünüyorum ben, çok çeşitli şeyler.
Zaten çok soran var. Benzetenler de çıkmıyor hiç başka bir sese.
Hı hı.
Çok kendine has bir ses olduğu için bu da büyük bir avantaj.
Hı hı. Evet. Peki, şimdi son olarak artık yavaş yavaş toparlayalım. 6 ile ilgili ne var?
Toparlayalım.
Önünüz toplu zaten efendim. Bir şey olmadı hiç. O, çok seviyorum ben masamı. Nedir efendim mesela bundan sonraki projeler, neler yapılacak ve hayranlarımıza buradan söyleyeceklerimiz vardır muhakkak.
Web sitemiz açılıyor önümüzdeki günlerde.
Evet.
Şu anda tasarımı yapılıyor. Hala tasarım aşamasında yazıyor.
Hı hı.
Ben bir de artık utanıyorum. Yaz öncesinden beri tasarım aşamasında yazıyor. Ancak gerçekten vakit bulamadım. Kendim önce ilgilenmeye çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
Kendim yapmaya çalıştım. Beceremedim. Çok zor.
Hı hı.
Gerçekten emek isteyen bir şey. Ve rastgele bir şey yapmak da istemiyorum. Yani bir web sitesi var olsun diye var olsun istemiyorum.
Evet.
Tıklayan insanların tıkladığına değecek güzel bir sunum yapmak istiyorum.
Hı hı.
Onunla ilgili iki arkadaşımızla görüştüm.
Hı hı.
2 gün oldu. Önümüzdeki hafta itibariyle başlıyorlar. Ben gereken fotoğraf, görsel ve bilgileri vereceğim kendilerine. Sanıyorum Aralık başı en geç veya Aralık ortası web sitemiz açılacak.
Evet. Kısa bir süre sonra en geç bir ay içerisinde açılacak.
Evet, böyle bir şey söyleyebilirim ve orada zaten benimle ilgili her şeye ulaşabilecekler.
Hı hı.
İşte konser olsun, işte imza günü, etkinlik vesaire gibi şeyler, teklifler geldikçe bunları orada zaten duyuracağız biz dinleyicilerimize.
Hı hı. Hı hı. Nedir adresi?
Borameriç.com.
borameriç.com. Bu kadar.
Aynen öyle.
Ve daha önce almamışlar yani sizden önce.
Daha önce ben çok erken davrandım. Ben bunu 2000 yılında almıştım.
Evet.
O zaman web sitesi falan da yokken her sene uzatıyorum.
Evet.
Neti de bende.
Hı hı.
Bunun diğer uzantılarını da aldım.
O zaman çok keyifli, akıllıca bir strateji olmuş. Çok teşekkür ederim. Tekrar programda seni görmek çok güzeldi.
Ben teşekkür ederim. Çok çok güzel bir program.
Keyifliydi ve bundan sonra da inanıyorum ki daha farklı platformlarda da tekrar görüşeceğiz Bora Meriç. Evet.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Bitiriyoruz programı efendim.
Bitirelim.
BenQ Joyzone'un sonuna geldik. Önümüzdeki günlerde yine farklı konu, konuk haberlerle tekrar karşınızda olacağız. Hafta içi akşam saatlerinizi değerlendirmenin en güzel yöntemlerinden bir tanesidir. Ben sunuyorum diye söylemiyorum. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.